Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere uzaktan eğitim merkezimizin bilgilendirme toplantısını yapacağız. Öğrencilerimize burada uzaktan eğitim nedir, yaptığımız sistemler nelerdir, sistemler nasıl kullanılır, sizin hangi ihtiyaçlarınıza karşılık verecek bu sistemler, bunlarla ilgili bilgilendirme yapacağız. Sırasıyla biz başlayalım sunumumuza. Öncelikle bugün e-ders sistemine giriş hakkında konuşacağız. Sonra ders aktivitelerini nasıl izleyebiliyorsunuz, neler yapmanız gerekiyor bunları belirleyeceğiz. Canlı dersler, uzaktan eğitimle verilen canlı dersleri nasıl takip edeceksiniz, neler yapmanız gerekiyor? Sınavlar, ders sorumluları ile iletişimi nasıl sağlayacaksınız modülümüz üzerinden? Ee, sonrasında belli duyurular, derslerle alakalı, o an bölümünüzle alakalı duyuruları neler yaparsınız? Soru, görüş ve önerileriniz için bizlerle nasıl iletişimde bulunursunuz? Bunları bildirip en sonunda birkaç tane ek bilgiyle bugünkü sunumumuzu tamamlamış olacağız arkadaşlar. Öncelikle ders sistemi nedir? Bundan kısaca bahsedelim. Arkadaşlar bizim üniversitemizin e, kurulu bir sistemi var. Uzaktan eğitim modülü olarak adlandırılıyor. Buna da bizler e-ders olarak e, adlandırıyoruz ve e, bu şekilde biliyoruz. E-ders sistemimizde dersleri, videoları, derslerle ilgili herhangi bir doküman paylaşımı, ders notu, yardımcı doküman, derslerle ilgili herhangi bir link paylaşımı, ödev paylaşımı, dosya yükleme formlarının bilgilendirmesi gibi tüm işlemlerinizi takip edebilmenizi sağlıyor. Ayrıca derslerinizle alakalı olarak eğitmenlerinizle karşılıklı interaktif olarak mesajlaşmanızı, onlarla iletişim kurmalarınıza fayda sağlıyor. Bir de eğitmenlerinizin dersin özelinde sizlerle paylaşacağı duyuru, bilgilendirmeleri takip etmenizi yardımcı oluyor. Ve bu şekilde e-ders sisteminden faydalanmış oluyorsunuz. E-ders sistemi, peki tamam, bir sistemimiz var, bir platformumuz var. Bu platforma nasıl giriş yapıyoruz? E-ders sistemimiz arkadaşlar bir web platformu, yani internete erişim sağladığınız herhangi bir lokasyondan herhangi bir cihazla erişim sağlayabilirsiniz. Web üzerinden erişiminiz oluyor. İlk olarak e, erişim sağlayabileceğiniz e, aracımız Bartın Üniversitesi'nin ana sayfasında bulunan uzaktan eğitime bağlı U Z E M e, menümüz var yukarıda. Bu U Z E M menümüze tıkladığınızda bizim uzaktan eğitim sayfamız açılır. uzem nokta bartın nokta edu nokta tr adresi açılır. Bu adresi açtığınızda karşınıza belirli butonlar çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi ekranda. Bu butonlarda e-ders giriş butonunu tıkladığınızda e ders nokta bartın nokta edu nokta tr adresine giriş yapıyorsunuz ve bu adres bizim e, uzaktan eğitim modülümüze erişim sağlayacağınız adres olarak aklınızda kalmalı.
Ayrıca ana sayfamızda, üniversitemizin ana sayfamızda direkt erişim sağlayabileceğiniz e-ders menümüz de var. E, bu menüyü tıklayarak da e ders nokta bartın nokta edu nokta tr adresine giriş sağlayabilirsiniz ya da bu adresi kendiniz e, ezberlersiniz ya da bir yere not edersiniz ve direkt e ders nokta bartın nokta edu nokta tr adresine giriş yapabilirsiniz. Peki bu girişi yapmak için nelere ihtiyacınız var? Bunları e, konuşalım kısaca. Sisteme önceden kayıtlı öğrencilerimiz eski kullanıcı adları ve şifrelerini kullanarak giriş yapabiliyorlar. Peki yeni kayıtlı öğrencilerimiz neler yapmalılar? Yeni kayıtlı öğrencilerimiz, yani sisteme ilk defa kaydı olan ve ilk defa giriş yapacak olan öğrencilerimiz için kullanıcı adları öğrenci numaraları olarak e, tanımlandı. Şifreleri ise maskeli T C kimlik numaraları. Peki maskeli T C kimlik numarası nedir arkadaşlar? T C kimlik numaranızın ilk iki rakamı, sonrasında altı tane yıldız karakteri ve T C kimlik numaranızın son üç hanesi. Burada görmüş olduğunuz gibi örnek bir kullanıcı adımız var. bir iki üç iki bir beş üç altı dört yedi sekiz. Burada arkadaşlar maskeli olarak bir uygulama yaparsanız bir iki altı tane yıldız dört yedi sekiz olması gerekiyor. Eğer aşağıdaki gibi bir iki altı tane yıldız ve üç dört beş yaparsanız bu sizler için hatalı bir giriş olacaktır ve giriş yapamazsınız. Bunun yerine bir iki altı tane yıldız dört yedi sekiz yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Çünkü bazen oluyor, karışıklıklar oluyor. altı tane yıldızı koyduğunuzda farklı karakterler koyuyorsunuz. Sanki yıldızdan sonra hemen devam edecekmişsiniz gibi. Bu şekilde yapamazsınız. Normal T C kimlik numaranızın arkadaşlar, diyelim ki işte bir iki üç iki bir beş üç altı dört yedi sekiz ise T C kimlik numaranız. Bunu bir iki yıldız karakterleri dört yedi sekiz olarak giriş yapmanız gerekiyor. Peki bu giriş yapacağınız ekran nasıl bir ekran? e ders nokta bartın nokta edu nokta tr adresine girdiğinizde arkadaşlar karşınıza bu ekranda görmüş olduğunuz bir arayüz çıkacak. Bu arayüzde ilk olarak size öğrenci numarası ya da e-posta diyor. Öğrencilerimiz için giriş adresindeki ilk kullanıcı adı öğrenci numarası, eğitmenler için ise elektronik postadır. Öğrenci numaranızı buraya girdiğinizde ileri butonuna tıklayacaksınız. İleri butonuna tıkladıktan sonra diyelim ki öğrenci numaranız bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. İleri butonuna tıkladığınızda karşınıza şifre giriş e, kısmı çıkacak. Bu kısma da sizin maskeli şifrelerinizi gireceksiniz. T C kimlik numaranızın ilk iki rakamı, altı tane yıldız karakteri ve T C kimlik numaranızın son üç hanesi olarak öğrenmeye başlayın butonuna arkadaşlar tıklayarak artık sisteme giriş yapmaya çalışacaksınız.
Şimdi arkadaşlar bu sistem uzaktan eğitim modülümüze giriş şifremiz. Bir de sizlerin ders kayıtlarını yaptığınız U B Y S yani Üniversite Belge Yönetim Sistemi platformumuz var. Bunların ikisi birbirinden farklı. Bu ekranda, şu an göstermiş olduğum ekranda size ikisinin giriş ekranlarının ne kadar farklı olduğunu gösteriyorum. Soldaki U B Y S sistemi, sağdaki ise E-Ders sistemi arkadaşlar. U B Y S sistemine giriş bilgilerinizi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'ndan alıyorsunuz. Ama E-Ders'le ilgili tüm işlemlerinizi ise Uzaktan Eğitim Merkezimiz yapıyor, U Z E M yapıyor. Bununla ilgili tüm taleplerinizi bizlere bildirmeniz gerekiyor. Eğer U B Y S ile ilgili bir e, sıkıntınız varsa bunun için de Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'yla görüşmeniz gerekiyor. Gelelim sisteme giriş yaptınız ve burada ders aktivitelerine erişmeniz gerekiyor. Çünkü derslerimizle ilgili paylaşımlar yapılıyor. Bu erişimleri nasıl yapacaksınız? E, bu modüle girdiğinizde karşınıza çıkan arayüzde derslerim diye bir sekme var arkadaşlar. Bu sekmede eğitmenleriniz sizlere haftalık olarak bilgi paylaşımı yapıyorlar. Bu bilgi paylaşımı yaparak arkadaşlar eğitmenleriniz sizlerle yardımcı dokümanlar ya da derste anlattığı sunumlar, gerekli gördüğü notlar ya da gerekli gördüğü belli link aktiviteleri sizin oradan yardım alabilmeniz ya da ödev, proje, doküman toplamak için size belli form linkleri paylaşıyorlar ve bunların erişimini e, tamamıyla e-ders modülü üzerinden yapmanız gerekiyor. E-ders modülünün arayüzü arkadaşlar bu şekilde görünmekte. Burada derslerim sekmesinin altında görmüş olduğunuz gibi tüm dersleriniz görünüyor ve bu derslerden hangi dersin içeriğine erişmek istiyorsanız onun üzerine tıkladığınızda o dersin haftalık içeriklerine dahil oluyorsunuz ve burada eğitmenlerinizin paylaşımlarını sırasıyla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada takip edeceğiniz bir sistemde şu arkadaşlar, eğer ki eğitmenleriniz belli dokümantasyonları paylaştılar. Sizler bunlara işte tıkladınız linklerine ya da e, sunumlarını yüklediniz, çalışıyorsunuz. Burada derslerin paylaşımlarının tamamlanma yüzdesi diye bir alanımız var. Bu alan sizlerin ders içeriklerini ne kadar takip ettiğinizi gösteriyor. Yani paylaşımları takip ediyor musunuz? Paylaşımları tıklayıp da ilgili davranıyor musunuz? Bunları gösteriyor arkadaşlar. Yani burada eğer tamamlamadıysanız güzel de bir mesajı var. Biraz daha çaba göstermelisin, çalışarak daha iyisini başarabilirsin gibi. Yani burada sizin aslında motivasyonunuz paylaşılan e, dokümantasyonları, linkleri takip ederek dersinizle ilgili tüm bilgilendirmelerden haberdar olmanız.
Ve bu şekilde de bilgiyi, e, bilgiye ulaşmış oluyorsunuz. Peki uzaktan eğitimle verilecek dersleri nasıl yapacaksınız? Bunlar canlı dersler. Canlı derslerde arkadaşlar iki tane durum var. Bir tanesi ortak zorunlu dersler, bir tanesi de uzaktan tezsiz yüksek lisans dersleri. Bu dersler e-ders sisteminin modülünün içerisinde bulunan Perkulus sistemi üzerinden veriliyor. Zaten bu derse girdiğinizde derste size otomatik olarak çıkacaktır. Tam ders zamanında online bir modül açılacaktır ve online olarak derslere katılacaksınız. Ben buradan hemen belirtmek istiyorum. Her ne kadar uzaktan eğitimle dersleri alacak olsanız da sınavları arkadaşlar yüz yüze yapılıyor. Bunun zaten duyuruları sizlere bölümler tarafından da ilerleyen süreçte yapılacaktır. Burada derslerinizi takip edebiliyorsunuz bu modül aracılığıyla canlı derslerinizi. Sonrasında bu canlı derslerin kayıtlarını tekrardan e-ders sistemi üzerinden izleyebiliyorsunuz. Bazı eğitmenlerimiz kendi kaydetmiş oldukları dersle alakalı ekstra aktiviteler olabilir, takviye eğitimler olabilir. Bunları da paylaşıyorlar ve sizler bunlardan da faydalanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim, bu sistemleri kullanıyoruz. Tabii eğitmenlerimizin e, çoğunlukla kullanmış olduğu belli ofis programları var. Bu ofis programlarına erişebilmek için bilgisi, e, Bilgi İşlem Daire Başkanlığımızın sizler için tanımlamış olduğu ofis hesaplarınız var. Ofis üç yüz altmış beş. Bu hesaplarda arkadaşlar size beş terabaytlık bulut depolama alanı ücretsiz olarak tanımlanıyor. Ve bu hesaplarınız üzerinden ofis uygulamalarının hepsine erişim sağlayabiliyorsunuz. Ofis sistemlerine giriş yapabilmeniz için kullanıcı adınız arkadaşlar öğrenci numaranız et öğrenci nokta bartın nokta edu nokta tr olarak tanımlanmıştır. Ayrıca şifrenizde maskeli T C kimlik numaranız, devamında da BARU olarak bir e, dört karakterli bir kelimemiz var. Yani Bartın Üniversitemizin kısa adı BARU. Bu olarak tanımlanıyor. Ofis ile ilgili arkadaşlar herhangi bir sorunuz, giriş yapamadınız, parola isteğinde bulundunuz ya da hesabınız açık değil. Bunlarla ilgili taleplerinizi, görüşlerinizi, sorunlarınızı Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'na bildiriyorsunuz. U B Y S ve ofis işlemleriniz için Bilgi İşlem Daire Başkanlığı ile iletişime geçmeniz lazım. Uzaktan eğitim modülü e-ders sistemi için ise uzaktan eğitim merkezimizle irtibata geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sorunlarımızı daha hızlı çözebilmek için bunları bilmemiz gerekli. Şimdi Ofis üç yüz altmış beşe girerken görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adımız öğrenci numaranız, yani diyelim ki öğrenci numaranız bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on öğrenci numaranız at öğrenci nokta bartın nokta edu nokta tr. Sonrasında şifrenizde T C kimlik numaranızın ilk rakamı altı tane yıldız, son üç rakamı B harfi büyük şekilde baru yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu da sizin ofis hesaplarınız için tanımlanmış olan T C kimlik numaralarınız arkadaşlar. Ve burayla ilgili herhangi bir sorunuz olduğunda e, biraz önce de bahsettiğim gibi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'yla bim at bartın nokta edu nokta tr adresini kullanarak e-mail atarak sorunlarınızı çözebiliyorsunuz. Yani burada e-mailleri atarken arkadaşlar bizlere de olsun e-mailleri atarken lütfen e-mailinizin başlığında sorununuzun ne olduğunu kısaca yazınız. İçerisinde ise adınız, soyadınız, öğrenci numaranız e, bilgilendirme olarak bizlere verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar şöyle oluyor. Halihazırda isimler olmadığı için bazen öğrenciler de kendi e-maillerini kullandıkları için o e-maillerden kimler olduğunu anlayamayabiliyoruz ve bu şekilde olduğu zaman da karşıya cevap vermiyoruz. Mümkün mertebe e-maillerinizi e, öğrenci e-mailleriniz olarak kullanın ve öğrenci e-maillerinizden bu talepleri bizlere gönderin arkadaşlar. Ve talep gönderirken de içerisinde bilgilerinizi bizlerle paylaşın lütfen. Ki biz bu sayede sizlere daha hızlı, daha çözüm odaklı cevaplar verebilelim. Gelelim sınavlara arkadaşlar. Sınavlar dedik. Eğitimimiz bu dönem yüz yüze olacak arkadaşlar. Her ders için bir vize, bir final ve bir bütünleme sınavı tanımlanmakta. Eğer ki final sınavından başarılı olamazsanız bütünlemeye giriyorsunuz. Eğer ki final sınavından başarılı olursanız dönem sonu sınavı olarak bütünleme sınavına girmeniz gerekmiyor. Bu tarz duyurular, bu tarz e, işlemler için arkadaşlar sizlerin üniversitemizin web sayfasını ve ayrıca bağlı olduğunuz birimlerin, bağlı olduğunuz bölümlerin web sitelerindeki duyuruları devamlı olarak takip etmeniz gerekiyor. Çünkü bu duyurular, sınav takvimleri, sınavlarla ilgili önemli duyurular, eğitmenlerinizle ilgili duyurular bölümlerin web sitelerinde ya da bölümlerin sosyal medya hesaplarında paylaşılmakta ve buralardan takip etmeniz gerekiyor. Eş zamanlı olarak eğitmenlerimiz sizlerle E D E R sistemi üzerinden de duyurular paylaşabilir. Sizler de eğitmenlerimize E D E R sistemi üzerinden mesajlar gönderebilirsiniz. Ders sorumlusu ile iletişim. Bunu nasıl yapmalıyız? Ders sorumlusu ile iletişimde arkadaşlar farklı farklı yöntemler var. Bizim için uzaktan eğitim modülünü kullanacağınız için e, en önemli aracımız uzaktan eğitim modülümüz. Uzaktan eğitim modülümüzde iletişim menümüzden eğitmenlerinize mesajlar gönderebilirsiniz ya da aşağıda gösterildiği gibi derse tıklayıp dersin içerisinde de mesaj gönder butonuna tıklayarak dersin sorumlu eğitmenine ilgili mesajı gönderebilirsiniz. Bu sayede de eğitmenlerinizle interaktif olarak sorunlarınızı çözmeye gayret edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar önemli. Eş zamanlı olarak arkadaşlar e, mesaj gönderimlerini U B Y S sistemi üzerinden yapabilirsiniz. Ancak hem U B Y S olsun hem E D E R sistemi olsun arkadaşlar, bilgilerinizi lütfen güncel tutun. E-mail adreslerinizi, telefon numaranızı güncel tutun ki anlık sorunları çözmede daha etkili olalım. Aksi takdirde eğer oralara yanlış e-mail adresleri, yanlış telefon numaraları verdiğinizde siz mesaj gönderebilirsiniz ama karşılık verdiğinde eğitmenlerimiz belki yanlış e-maillere cevap vermiş olabilirler. Bunlara lütfen dikkat edelim. İlk haftalarda eğer profil bilgilerinizde eksiklikler varsa bunları lütfen güncelleyelim arkadaşlar. Peki gelelim duyuruları takip. Nasıl duyuruları takip edeceğiz? Duyuruları takip etmek için arkadaşlar bir iki tane modülümüz var. Bir tanesi U B Y S sistemi üzerinden eğitmenlerimiz sizlerle duyuru paylaşabilir. O yüzden U B Y S sistemindeki profilinizdeki tüm bilgileriniz doğru olmalı. Anlık size iletişim kurulabilecek seviyede olmalı. E D E R sistemi üzerinden de duyuru paylaşımı yapılmakta. Duyuru paylaşımı yapıldığı için size E D E R sistemi üzerinde mesaj gelecektir ve duyuru bilgileri gelecektir arkadaşlar. Takip etmeniz gereken modüller eğitiminiz için U B Y S ve E D E R sistemi. E D E R sisteminde aktif olarak takip ederek buradan bilgilendirmeleri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim bizlere, e, bizlere uzaktan eğitim modülüyle alakalı soru, görüş veya önerilerinizi paylaşmak istiyorsunuz. E, her zaman soru cevaplamamız gerekmiyor. Bazen sorun olmuyor. Öğrencilerin bazı görüşleri, önerileri oluyor. Hani şunu şöyle yapsanız daha iyi olmaz mı gibi. Bu önerileri de bizlerle paylaşabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar uzaktan eğitim merkezimizin web sitesine girerek, uzaktan eğitim merkezimizin web sitesinde bulunan butonlardan UZEM'e yazın butonuna tıkladığınızda karşınıza bir otomasyon sistemi, yani bilgi paylaşım sistemi açılıyor arkadaşlar. Burada bilgi paylaşım sisteminde bizlere sorununuzun ne oldu, bilgilerinizi de doğru verdiğiniz takdirde bizler sizlerle en kısa zamanda cevaplarınızı buluyoruz ya da sorunlarınızın çözümlerini buluyoruz ve cevaplandırıyoruz. Ve biz bu cevapları genel itibariyle arkadaşlar e-mail adresleri üzerinden veriyoruz. Genelde çok e, kişisel bilgiler varsa arkadaşlar paylaşımda K V K K kapsamında bunları paylaşamıyoruz. Ama diğer tüm bilgileri genel itibariyle öğrenci e-maillerinize göndermeyi tercih ediyoruz. Çünkü öğrenci e-mailleri sizin artık üniversitede eğitim hayatınız boyunca kullanacağınız e-mailleriniz olacak ve bunlara e, taleplerinizi cevaplandırmaya çalışacağız. Lütfen bizlere erişmek istiyorsanız soru, görüş ve önerileriniz için uzem bartun nokta tr adresindeki BUZEM'e yazın menüsünden e, bize taleplerinizi gönderebilirsiniz. Ee, biraz da ek bilgilerimiz var. Ek bilgilerde şunlar arkadaşlar. Uzaktan eğitim modülüyle alakalı belirli e, kılavuzlara erişmek, belirli eğitimlere erişmek istiyorsanız uzaktan eğitim web sitemizde uzaktan ders öğrenci diye bir menümüz var. Uzaktan ders öğrenci menümüzün içerisinde belirli başlı yardım dokümanlarımız var. Bu dokümanları da inceleyebilirsiniz ihtiyaç duyduğunuz takdirde. Devamlı olarak biz bu dokümanları güncelliyoruz arkadaşlar. Sorularınız olursa bu dokümanlara bakabilirsiniz. Zaten BUZEM'e yazından da eğer sorunlarınız e, dokümanlara bakarak düzelebilecek seviyedeyse arkadaşlar bizler de sizlere bu dokümanları incelemenizi tavsiye ediyoruz. Eğer sorunlar bunlarla çözülemiyorsa da biz sizin sorununuzun direkt çözümünü sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Uzaktan eğitime nasıl ulaşabilirsiniz? Bu BUZEM'e yazından hariç arkadaşlar. Ee, uzem et bartun nokta edu nokta tr adresine e-mail göndererek ya da sıfır üç yüz yetmiş sekiz iki yüz yirmi üç elli bir on dörtte dahil numarası da elli bir otuz yediymiş. Yani diğer numaramız da elli bir otuz yedi. Bunları arayarak arkadaşlar bize ulaşabilirsiniz. Eş zamanlı olarak bizim sosyal medya hesaplarımızdan takiplerinizi sürdürebilir. Güncel duyurulara oradan erişebilirsiniz. Ee, bazen e, sosyal medya hesaplarından da mesaj gönderenler olabilir. Ama genel itibariyle arkadaşlar sosyal medya hesaplarından değil, e, resmi kanallarımız olan uzem et bartun nokta tr ya da BUZEM'e yazından bizlerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Burada bizlerle gerekli bilgileri paylaşmanızı bekliyoruz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizlerin soruları varsa ben bu soruları cevaplandırmak istiyorum. E, hocalarımız bana şimdi sırasıyla sizin sorularınızı göndereceklerdir. E, ben de yavaş yavaş bu soruları cevaplamaya çalışayım. Şimdi birkaç tane e, sorular varmış. Mesela E, hocam zorunlu hazırlık muafiyet sınavına girmek için gerekli belgeler neler, araştırıyorum araştırıyorum bir türlü bulamıyorum. E, eğer yabancı dil muafiyete girmek istiyorsan ya da hazırlık muafiyet diye ben e, bir şey bilmiyorum. Hazırlık bizde isteğe bağlı. Hazırlığın bir muafiyeti yok ama yabancı dil muafiyete girmek istiyorsan yabancı dil muafiyet için Yabancı Diller e, Yüksekokulu var. Yabancı Diller Yüksekokulu'nun web sitesine girdiğinizde orada sizler için bilgilendirme yapılıyor arkadaşlar. Oraya girerek oradan bilgileri alıp e, yapabilirsiniz. Yabancı dil bir muafiyet sınavı uzaktan mı olacak? Arkadaşlar artık uzaktan bir sınav yok. Hepsi yüz yüze olacak. Benim bildiğim kadarıyla da uzakta şey yabancı dil muafiyet sınavı yüz yüze olacak arkadaşlar. Ee, başka bunlarla ilgili sorularınız varsa yabancı diller o yüksek e, yüksek okulunun duyurularını takip edebilirsiniz arkadaşlar. O duyurular bizim web sitemizden gelmez. Çünkü bunlar o birimlere ait duyurular. Her birimin duyurusu kendi bölümlerinde. Sunumda da söylediğim gibi kendi bölümleri tarafından duyurular yapılıyor ve bu duyuruları oradan takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar <clears throat> farklı birimlerin duyuruları. Başka soru var mı? Ee, onları e, hocalarım bana yönlendirsinler. Eğer soru yoksa ben e, sunumumu tamamladım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Umarım bu yeni dönemde e, her şey çok güzel olur. Sizler de derslerinizi çalışarak çok başarılı olursunuz. Güzel bir dönem geçiririz. Her zaman sorularınız olursa lütfen bizlere ulaşmaya çalışın. Bizler sizlere en kısa zamanda çözümleri vereceğiz. E, ve bunlarla ilgili olarak tüm işlemleri yapacağız. Arkadaşlar son kez tekrar söylüyorum. Birimlerle alakalı olan sorunlarınız varsa bunları birimlerin web sitelerinde bulmanız gerekiyor. Onlarla görüşmeniz gerekiyor. Çünkü onlar size güncel bilgileri daha uygun şekilde verecektir. Duyuruları da takip edelim. Takipte kalalım arkadaşlar. Bu dönem için hepinize başarılar. Tekrardan görüşmek üzere.